Merhabalar değerli izleyenler. Ketojenik beslenme eğitim videolarına devam ediyoruz. Bugünkü konumuz duygusal açlık. Değerli izleyenler, duygusal açlık son dönemlerde sıkça duyduğumuz bir terim. Peki gerçekten bunun altında bilimsel bir neden var mı? Aslına bakarsanız evet var. Duygusal açlık hiçbir zaman sizin mutlu anlarınızda başınıza gelen bir durum değildir. Duygusal açlık genel olarak kendinizi depresif, mutsuz ve üzüntülü hissettiğiniz zamanlar içerisinde başınıza gelir. Peki duygusal açlık nedir genel anlamda? Yani gerçekten duygularımız mı bizi acıktırıyor yoksa acıktığımız için mi duygu durumumuz değişiyor? Bunun şöyle bir cevabı var değerli izleyenler. Aslına bakarsanız tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan çıkar durumu diyebiliriz. Çünkü genel anlamda duygusal açlık olarak tanımladığımız bu hissiyatın aslında mutluluk hormonunun eksikliğinden kaynaklı ve işte yumurta tavuk ilişkisi burada şeker, yüksek karbonhidratlı özellikle de şeker, zaten sadece şekerli şeyler değil, karbonhidratın şekere dönüştüğünü size anlatmıştım ve şeker de diğer bağımlılık yapan maddelerle aynı reseptörlere bağlanıyor. Doğal olarak aslında belirli yoksunluk ifadesi diyebiliriz veya içinde bulunduğunuz durumun sizdeki dopamin salgısının azalması ve dopamin ihtiyacıyla kendinizi mutlu hissetme durumunu arzulamanız aslında duygusal açlığınıza neden olan şey. Peki ne yapmamız gerekiyor? Bu duygusal açlıkta nasıl baş edeceğiz? Genel anlamda eğer depresyon gibi bir sıkıntınız varsa, yani bir psikolojik tanı konmuş ise sizde ve bu majör depresyon olabilir veya başka nörolojik durumların sizin üzerinizde etkisi olabilir. Eğer böyle bir depresyon durumundaysanız zaten psikolojik ve psikiyatrik yardımı almanız gerekiyor. Bu konuda profesyonel destek almanız gerekiyor. Ancak ben şu anda sizlere genel insan tanımında, yani işte standart endişelerimiz var veya yaşadığınız durumlar içerisinde kendinizi üzgün hissetmenize gereken, hissetmenizi sağlayan durumları yaşıyor olabilirsiniz. Veya anlık bir durum olur. O gün iş yerinde sıkıntılı bir şey olmuş olabilir. Arkadaşınızla gereksiz yere veya <laughs> gerekli yere tartışmış olabilirsiniz. Eşinizle bir sıkıntı olabilir. Çocuğunuzla ilgili bir sıkıntı olabilir. Yani anlık duygu değişimleri de size duygusal açlığı, o dopamin isteğini getirtecektir. Fakat şimdi tavuk yumurta ilişkisine geri dönüyorum.
Şeker bağımlısı olduğunuz noktadan itibaren şunu unutmamanız gerekiyor. Şeker ve uyuşturucu, mesela kokain aynı şekilde dopamin ihtiyacını karşılar. Ama sıkıntı şuradadır ki bugün salgıladığınız dopamin miktarı eğer bu miktar karbonhidrat, yani şekere dönüşmüş karbonhidrattan geliyorsa yarın bu kadarlık seviyeyi bu kadar karbonhidratla yapamayacaksınız. Çünkü bu salgıyı salgılatmayacak size. Dolayısıyla bunu buraya getirirseniz bu kadar salgılanacak. Daha sonrasında bu hala buradayken bu artık buralarda olacak. Yani bu işin sonu yok. Dolayısıyla bu alımı kısmadığınız sürece burayı salgılatabilmeniz için sonsuza kadar gidebilirsiniz. Ve bu size sürekli bir duygusal açlık getirecek. Yani psikolojik nedenler, psikiyatrik nedenlerle duygusal durumunuzun bozulması dışında günlük endişeleriniz, anksiyeteleriniz, bu tip durumlarınızdan kaynaklı anlık değişimlerle duygu durum bozukluğu yaşamanızı, bakın altını çiziyorum, anlık değişimlerle bunu yaşıyorsanız yapmanız gereken şey dopamin salgılaması için karbonhidrata hücum etmek olmamalıdır. Peki ne yapacaksınız? Size en önemli ve en basit çözümü söylüyorum. Egzersiz yapacaksınız. Çıkın, yürüyün, kendinizi yorun. Uzun kaslarınızı, özellikle bacak kaslarınızı çalıştırın. Kendinizi yorduğunuzda, uzun kaslarınızı çalıştırdığınızda sporcu kafası, koşucu kafası dediğimiz dopamin salgısını arttıracaksınız. Kendinizi yormanız bunun salgılanmasını sağlayacaktır. Bunun dışında özellikle tatlı isteğiniz varsa tersini yapmanızı öneriyorum. Tuzlu bir şeyler yiyin. Tuzlu bir salatalık yiyin. Bir ton balığı yiyin. Yumurta yiyin. Peynir yiyin. Bakın ne diyorum size, yağlı proteinli kısımlara geçmenizi öneriyorum. Ama bunu lütfen şekerli, yüksek karbonhidratlı gıdalarla beslemeye çalışmayın. Çünkü size söylediğim gibi bugün burada olan o dopamin ancak böyle hani yukarılardaki karbonhidratla bu salgıyı sağlamaya çalışacaktır ve sonuç itibariyle bir kısır döngüye girersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Lütfen kaydetmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Hoşça kalın.